Garip biçimde fu'âl vezninden gelen çoğul sözcüklerin bir kısmı olumsuz nitelikteki sıfat anlamlı ismi faillerdir. Fıska dalmış günahkar anlamındaki yine fıskı fücura meyletmiş kişi anlamındaki
FÂSIK, FÂCİR,
hırsız anlamındaki
SÂRİK,
yol kesen, eşkıya, haydut anlamındaki
KÂTİUT-TARÎK, قاطع،
tabirindeki ve nihayet kıskançlığın dibini bulmuş hasetçi kişiyi tanımlayan HÂSİD sözcüklerinde de durum hep böyledir. Dolayısıyla fâsiki bu vezinde
فساق،
fâciri,
فجار،
hasidi,
حساد،
sâriki ve nihayet kâti' kelimesini de bu vezinde şeklinde çoğul yapacağız.
سراق، قطاع.